Katıldığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Bir süreçte çatışmalı bir sürecin olduğunu biliyoruz ve örgütün çatışmalı süreci sonlandırması ve kendini feshetmesi açıklamasıyla birlikte yeni bir süreç oluştu. Biz dönem dönem bölgedeki sivil toplum kuruluşları ile ortak veya bireysel açıklamalar yaparak bu süreci desteklediğimizi ve bu sürece her şekilde destek verip içinde olacağımız sizler aracılığıyla duyurusunu yapmıştık. Doğrusu belki de en önemli bu çatışmalı sürecin en çok etkilediği olay bölgenin ekonomisi. İşte dönüp gelişmişlik sıralaması, yaşam kalitesi, hangi kriteri ele alırsak alalım, bölge illerimiz maalesef Türkiye'nin gayri safi milli hasıladan kişi başına düşen pay anlamında son yirmi yıl konusunda bizim için en önemli iş insanları için bölgede ekonominin gelişmesi, bölgenin tarihindeki gelişmişlik dönemi, bölgenin önemli bir ticaret temel nedeni doğrusu bu süreçle birlikte kimi yerlerde bu sürece yönelik bazı olumsuz açıklamalar, bazı atılan adımları önemsiz gösteren veya atılan adımlarla adımla ilgili, yani ülkenin şiddet sarmalından çıkması kadar e, Kürt sorunun çözümüyle ilgili e, alınacak yolla ilgili doğrusu bizi rahatsız eden bugün burada e, birazdan Diyarbakır Ticaret Borsa Başkanımız Engin Yeşil'in okuyup e, okuyacağı metne e, bölgedeki ticaret ve sanayi odaları, ticaret borsaları, yirmi altı e, ticaret borsası ve sanayi odası, ayrıca bölgenin tamamını kapsayan bir üst yapı olan Dogün Sifet ve Doğu Sifet Süreci desteklediğimizi hem de doğrusu sürecin karşısında sözü şimdi e, Engin Başkanımıza vereceğim. Öncesinde hem sizlere hem bu metne katkı koyan, imza atan bölge, oda, borsa e, Engin Başkanımıza veriyorum.
yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde kongresini topladığını açıklayan P K K on iki Mayıs iki bin yirmi beşte kongre kararları gereğince silah bıraktığını ve kendini fesih ettiğini açıkladı. Yürütülen bu tüm görüşmelerin en önemli eşiği olan bu tarihi kararların toplumsal barışımıza katkı sağlayacağına olan inancımızla ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. kırk yıllık acı dolu bir sayfanın kapanmasını sağlayacak olan bu kararın alınmasında emeği geçen herkese içten teşekkür ediyoruz. Ülkemiz için son derece kritik bir önem arz eden bu dönemde süreci başlatan, yürüten ve destekleyen bütün siyasi partilerimizin liderlerine ve sorumlu bir tavırla barış savunusu yapan bütün toplumsal aktörlere minnettarlarımızı sunuyoruz. Türkiye'de hepimize çok büyük bedeller ödeten kanlı bir dönemde en kıymetli varlıkları olan evlatlarını kaybeden tüm anne babaların acılarını ve kederlerini yürekten paylaşıyoruz. Memleketimizin her karış toprağında huzuru ve kardeşliği tesis etmeyi onlara karşı yerine getirilmesi gereken en büyük vazife olarak biliyoruz.
Yarım asırlık çatışmalı süreç başta insani olmak üzere siyasi, ekonomik, sosyal ve toplumsal açılardan ülkemize çok ağır bir bedel ödetmiştir. yetmiş binden fazla can kaybı, on binlerce yaralı, bir milyonu aşan iç ve dış güçler ve devasa maddi kayıplar çatışmanın bize verdiği maddi ve manevi tahribatın ne denli ürkütücü olduğunu ortaya koymaktadır. Çatışmaların bitmesi ve barışın sağlanması ülkemizin hem sosyal huzuruna hem de ekonomik istikrarına ve büyümesine zemin hazırlar. Örgütün silahları bırakması ve kendini feshettiğini açıklaması genelde bölgenin sivil toplum kuruluşlarınca ve özelde de biz iş camiası temsilcilerince büyük bir memnuniyetle karşılanmıştır. Gerek iktidarın ve gerek muhalefet partilerinin tamamına yakının süreci sahiplenmesini, ülkede sağduyu iklimin hakim olması anlamında oldukça önemli görüyoruz. Meclisteki siyasi partilerin tamamına yakının süreci ilkesel olarak desteklemesi kalıcı barışın sağlanması yolunda toplumda büyük bir umut yaratmıştır. Sürece yönelik bazı endişe ve eleştirileri demokrasinin gereği olarak görüyoruz. Ancak ideolojik bir körlükle ve kısır siyasi hesaplarla hepimizin geleceği için büyük bir anlam ifade eden bu sürece mutlak bir karşıtlık sergileyen ve süreci manipüle eden bazı kesimlerin tutumlarını doğru bulmuyoruz. Çatışmalardan mağdur olan ailelerimizin acılarını istismar eden ve toplumdaki fay hatlarını tetiklemeyi hedefleyen tavırları toplumsal birlikteliğimiz için tehlikeli buluyoruz. Tarihi meselelerde kaçınılmaz olan farklı görüşleri barış karşıtlığının bir zemini yapılmasını kabul etmiyoruz. Kendileri için güvenli ve demokratik bir yaşam talep edenlerin başkalarının hayatına mal olacak çatışmalara hizmet edecek bir söyleme başvurmalarını kınıyoruz. Bu kapsamda sorumluluk sahibi herkesin sürecin ruhuna uygun bir dil ve üslup takınmalarını talep ediyoruz. Tek bir insanımızın canının yanmasına artık tahammülümüz yok. Bizler bölge iş camiasının temsilcileri olarak süreci desteklediğimizi ve ülkemizde kalıcı bir barışın inşası için üzerimize düşecek her türlü katkıyı sunacağımızı bir kez daha altını çizerek belirtiyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı hem iş insanlarımız hem oda ve borsa başkanlarımız, meclis başkanlarımız, değerli basın temsilcilerimiz, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sorusu olan varsa Mehmet Başkanımız cevaplandıracak. Teşekkür ediyorum tekrar.